Hayatım, onun bu hafta sonunu bizimle geçirmesi fikrinde haklıymışsın.
Teşekkür ederim. Ama biliyorsun, hala kendi çocuğumuz olsun istiyorum canım.
<laughs> Evet, biliyorum.
Hmm, tamam.
<laughs>
Hamile olmayışının iyi tarafını biliyor musun?
Ne?
Denemeye devam ediyor olmamız. Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm. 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 Hmm.
Hayatım, bebeği ne yapacağız?
Hmm. Merak etme, o şimdi uyur, sen benimle ilgilen.
Ama hayatım bizi seyrediyor.
Ha. Neler olduğunu anlayamayacak kadar küçük, boş ver. Hmm. Hmm.
Aa, tamam.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pekala.
Hmm. Hmm. Hmm.
Aa, tamam.
Hmm. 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 İyi sabahlar.
Aslında harika bir sabah.
Aa, biri dün gece iyi bir uyku çekmiş gibi görünüyor.
<laughs> Nasıl uyuyabilirdim ki? Dün gece aygır gibiydin.
Aa, bildiğin gibi işte.
Son zamanlarda bir gecede iki kez yaptığımızı hiç hatırlamıyorum.
İki kez mi?
<laughs>
Hey, o ne zaman yatağa geldi?
Ah, e, bilmiyorum. Karyolasından buraya nasıl geldiğini bilmiyorum. Küçük adam çok yaramaz. Ee, biraz daha kahvaltı ister misin?
Evet.
İki kez ha?